Arkadaşlar ben Toca Lara. Bugün sizlere alışveriş merkezi değil aslında. Bir tane markete gideceğiz arkadaşlar. İki katlı bir market olacak. Alışverişimizi çekmek istiyoruz. O zaman marketimize hemen gidelim. Arkadaşlar marketimize geldik. Bu markete hiç gelmemiştik yani. Neyse. Burada meyveler var. Bizim evimizde meyveler var. Yani o yüzden almayacağız. Anne alışverişi alalım. Ha, tamam alalım. Dur çocuklar insinler. İnelim. Kim taşısın? Alex sen taşıyacaksın tabii ki de. Şöyle tut sen. Allah. Kızlar siz tutmayın. Anne bir şey diyeceğim. Şurada küçük alışveriş şeyleri var. Hem de iki tane kalmış. Biz de alabilir miyiz? Tamam alabilirsiniz ama taşıması biraz zor olabilir. İçinizden sadece bir kişi alsın. O zaman ben alayım mı kardeşim? Tamam. Bir ben taşırım, bir sen taşırsın. Ay kızlar durun. İçeriye girelim. Allah. Kızlar alın. Ay ben aldım ya. Of, abla, ama abla. Ya bir şey olmaz, bir şey olmaz. Evet geldik. Kapıyı açın be. Evet ben de geldim. Bu arada üstlerimiz birazcık farklı. Bilmiyorum bugün ilk günümüz olduğu için böyle giyindik. Biraz garip olabilir yani, o yüzden özür dileriz. Bir şey olmaz, bir şey olmaz, zaten öyle olması gerekiyor sanırım. Kızlar ağırsa ben taşıyabilirim. Hayır yani ağır değil tabii ki de. Tamam. Arkadaşlar bu arada burası neresi diye sorarsanız çok sıra olursa diye buradan da okutabiliyorsunuz, yapabiliyorsunuz. Ama kesin çok sıra olduğu için herkes buraya gelecek. Orası da çok sıra olduğu için yani bilmiyorum. Neyse kafam karıştı. Alex hatta ben alayım bunu, daha iyi olur. Ay. Evet arkadaşlar şimdi yeni bir alışveriş için geldik yani söylemiştim zaten, her neyse. Şimdi arkadaşlar burası ay.
Burada makarna reyonu var şu üstte arkadaşlar. Burada yani. Ben anlatayım mı anne? Sen birazcık şeysin ya. Ha, yani geçemiyorsun. Ha evet anlatabilirsin tatlım. Burada arkadaşlar hazır makarna ve normal makarnalar var. Ne istersin? Anne ne alacaksın? Ben sana vereyim. Kızım dur, ben hatta şöyle geleyim. Kardeşini alır mısın? Evet, tamam alayım tabii ki. Şimdi bizim en çok kullandığımız makarna şunu alacağız. Bunu alalım. Evet. Bir de burada arkadaşlar hazır makarna çeşitleri var. Kutulayıp ve yapabiliyoruz. Anne dur, geliyoruz. Tamam çocuklar, bekliyoruz. Ay. Sıra sıra, tamam mı? Tamam kardeşim ya. Allah. Evet arkadaşlar, hazır almayacağım. Hazır aslında güzel oluyor ama yani normal yapmak da çok zor değil yani, o yüzden. Burada da reçeller var. Çocuk reçeli. Anne anne bir şey diyeceğim. Efendim tatlım. Ben de bir şey diyeceğim. Şunu alır mısın? Ay bu değil. Şu kırmızı çilek reçelini alır mısın? Ay çilekli şeyi alır mısın? Reçel galiba. Ha evet, istersen alabilirim ama bir tane yiyip bırakıyorsun tatlım. Lütfen annem. Tamam alalım. Gel. Hatta kendi arabana koymak ister misin? Evet. Ay. Ay. Anne bir şey diyeceğim. Ben de alabilir miyim araba? Bence çok ağır değil. Tamam alabilirsin. Ağır gelmiyorsa eğer. Evet arkadaşlar şimdi şurada da çocuklar için üretilmiş bu arada şunlar. Yani Allah. Ay. Çocuklar için öğretilmiş yani. O yüzden aldık. Çocuklar yiyor gerçekten ama çok da yiyemiyorlar. Yine de aldık. Sonra burada hamburger ekmeği var. Sandviç ekmeği galiba. Hamburger ekmeği aynı şey gibi işte. Burada da kızartma şeyi. Allah. Allah'ım. Neyse kalsın. Domates salçası alacağım. Lazım oluyor. <gasps> Abo. Kızlar, alışverişimiz bu kadardı.
Anne. Hayır, bence alışverişimiz bu kadar değil. <gasps> Çikolata reyonu mu? Evet. <gasps> Jelibon reyonu da var. İlk önce çikolata reyonundan alalım. Kızlar vallahi sadece 3 tane şey almanız gerekiyor. Çünkü zararlı sağlığımız için. Tamam anne ya. Üf. Ama jelibondan da 3 tane. Ama yani sen 3, sen de 3. O zaman 6 oluyor. Tamam anne. Anne onu ben mi taşısam? Tamam kızım taşı. Çocuğu da sen taşı. Tamam. Şimdi burada istiyorsanız hadi bakın. Anne ben yukarıdaki hani tek renk challenge'da yapmıştık ya, ondan istiyorum. Hangisi? Hepsini yaptık biz. Kırmızı olan. Evet tamam. Al bakalım. Tamam, sen ne istersin? Ben de çikolata reyonundan istiyorum. Tamam. Hangisini istersin? Ben şu baştaki mor şeyden. Bundan mı? Evet. Tamam. Normal çikolata Nutella galiba. Bundan alıyoruz. Hı. Jelibon aslında jelibon buradan alırsanız buradan almanıza gerek yok. Hani bir tane alsak olmaz mı? Tamam alabilirsiniz. O zaman tamam, bir tane alabilirsiniz. Ben şu rengarenkten alacağım. Ben de rengarenkten alacaktım. O zaman almayacağım. Ay tamam. Şimdi çocuklar istediğinizi söyleyeceksiniz. Ben de koyacağım. Şöyle. Tamam anne. Ay. Ben gökkuşağlıyı istiyorum. Bunu istiyorum. Başka. Yumurtalıyı. Ay kolalı da geldi. Bu kadar yeter senin için. Sence? Tamam anne, bence de bu kadar yeter. Tamam. Sen ne istersin tatlım? Ben mi anne? Evet sen. Ben şu şeftalili olanı çok seviyorum. İki tane. Kızım iki tane. Anne iki tane bir şey olmaz. Çok değil ki. Tamam. Çilekli alacağım bir tane de. Allah. Ya, kürek. Sonra yumurtalı. Bu kadar mı? Evet bu kadar. Nedense az aldınız bu sefer ha. Bir de şu rengarenk kolalıdan aldım.
Tamam. Yerine bıraktık, yanlışlıkla koyduk onu. Çocuklar hazır ne almayacağız? Alex nerede bu arada? Ay. Alex gel. Tamam geliyorum hayatım. Ben de şeye bakıyorum. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Arkadaşlar şimdi burası bizim en ihtiyaç duyduğumuz yer olabilir. Burada içecekler var. Biz çok içecek kullanıyoruz. Burada da dondurmalar var. Yumurta falan var. Zeytinyağı falan. Tamam. Çok anlatmama gerek yok zaten. Alırken göreceksiniz. Biz şu alttaki içecekleri çok kullanıyoruz. Ne içeceğiydi? İçinde mango var. Bir şey çekirdeği işte. Bu içeceği çok seviyor herkes. Bundan alacağım. Siz de seçin bir tane. Ben çilek yok. Ben şu şeftaliliği alayım. Biz almayacağız zaten. Tamam. Siz ne istiyorsunuz? Meyve suyu tabii ki de. Tamam. Şöyle. Tamam. Şimdi arkadaşlar biz gazlı içecek alıyoruz. Bizim en sevdiğimiz içecek buradan şunu alacağım. Sonra şunu alayım. Bir de şu çok güzel Kore'den geliyormuş arkadaşlar. Neydi bu acaba? Bakayım hemen. Şu arkasında yazıyor. Kirazlı ve çilekli. Ha tamam. Teşekkür ederiz. Başka serileri var mı bunun? Gelecek ama şu anlık yok. Tamam, teşekkür ederim. Bir şey değil. Şimdi arkadaşlar bu kirazlı ve çilekliymiş. Güzel bence. Sonra başka burada yoğurtlar var. Yoğurt kullanıyoruz. O yüzden alacağım ben bir tane. Bir tanesi üçlü bu arada. Sonra burada da neydi bunun adı ya? Adını unuttum ama yani böyle güzel bir yumuşak, yine diğer videoda da unutmuştum adını. Neyse. Bundan almayacağım, evde var. Sonra şu makaronlardan alacağım. Yumurta alacağım. Bir tane yeter. Ve dondurma. Hangi dondurmadan istersiniz? Ben beyaz sadeden istiyorum yani. Ya da hepsinden. Tamam. Şundan mı? Evet. Ay. Ben de sade istiyorum. Ben pek sevmiyorum öyle. Ay. Koyamadım.
Neyse onun içinde dursun, bir şey olmaz. Sonra ben dondurma pek yemiyorum ama kakaolu güzel oluyor. Bir tane zeytinyağı alacağız. Alalım. Aslında evde 2 litre var ama yine de alalım yani. Kızım senin istediğin bir şey var mı? Benim istediğim şey donut var. Ay, bir tane alsak yeterli. Evet yeterli. Evet arkadaşlar. Şimdi üst kata gidelim arkadaşlar. Evet. Ay. Ay dur. Arkadaşlar o zaman bayağı kalabalık gözüküyor. Üst katta görüşürüz. Allah. Bu arada ilk defa yürüyen merdivende. Bilmiyoruz ama yani ilk defa gördük buralarda. Geldik. Bayağı kalabalık, bir dakika. Anne bir şey diyeceğim. Şu kromilerden almayacağız ama ilk defa şu yumurtalardan görüyoruz. Alabilir miyiz? Alabilirsiniz kızım bu sefer. Yani alabilirsiniz, alabilirsiniz. Tamam anne. Sen de ya da biz almayacaksak ya. Evet siz de çekin. Tamam. Dur ilk ben alayım. Kızıma vereceğim ama ben kullanmam yani. Aa çok tatlı çıktı. Makarna çıktı arkadaşlar. Ay bak ne çıktı bana. Sana çıktı yani. Senin olması gerekiyor. O zaman ben alayım hemen. Mavi çıktı. Oo para. Bu gerçek para mı? Tabii ki de gerçek değil Alex'ciğim. Of ya. Neyse şuraya koyalım. Bu arada neydi, arabamız doluyor, aşağıdan sonra alırsın. Tamam kızım. Şimdi de biz alalım. Dur kardeşim ben alayım mı? Al, al abla. Mor çıktı. En sevdiğim renk. Solucan mı? Ay karides galiba. Şimdi de biz alalım. Kırmızı. Yeşil. Yılbaşı renkleri. Aa öğretmen bana dondurma vermişti. Yine aynısı çıktı. Evet öğretmenin verdiklerinden bunlar. Evet. Öğretmen size ne verdi ki? Okula yeni geldiğimizde vermişti. Öyle mi? Hello Kitty ister misiniz? Hayır, bütün serileri bizde var zaten. Gerek yok. Tamam. İlk defa bir şeye gerek yok dediler. Evet.
Allah. Ay. Hı, tamam. Geliyorum. Burada bizim ihtiyacımız olan bir şey yok. Sizin var ama belki izin verirsem alabilirsiniz. Şimdi kızım şunlardan almam gerekiyor. Bakayım. Ha, bundan alacağız. Sonra deterjan almayacağım var ama yok almayacağım. Arkadaşlar şu çok kullanışlı oluyor. Üçlü. Çocuklar için böyle bir takım halinde bir sabun var içinde böyle bir. Beyaz lavanta tadı kokusunda. İki tane de şampuan çıkıyor içinden. Ben bundan alıyorum. Allah. Ben bundan alıyorum. Kızlar kullanıyor Allah. Çok iyi bir şampuan diyebilirim yani. Burada da diş macunlarımız var. Bundan bir tane alalım. Kampanyadaymış galiba bunlar. O yüzden iki tane kalmış zaten. Sonra bir tane bez var. Kızım için, oğlum için yani alacağım. Şurada oğluma kullandığım bez şu. Evet. Bu da <laughs> anne o da makyaj malzemeleri var. Evet kızım ama sana uygun değil. Hayır bize uygun da var. Bak göstereyim mi? Burada. Aa evet doğru söylüyorsun. Ben çok makyaj yapmıyorum ama arkadaşlarım gelince kullanmak istiyorum birazcık. Tamam. O zaman alabilirsin. Aldım o zaman. Ama kardeşim aldıysa ben de alacağım. Tamam sen de al. Allah. Tamam o zaman sen de al. Ben de kromili alayım o zaman. Anne sığmıyor. Tamam benimkine koyabilirsin. Benim makyaj şeyim var o yüzden almayacağım. Burada arkadaşlar konserve ürünleri var. Burada da zaten Kekstra'dan biliyorsunuz. Kekstra böyle kalpli içinde de jöle olan. Ona benzeyen bir tane uzun bir kek var herhalde. Bu da Oreo'nun başka rengi. Oreo siyah oluyor biliyorsunuz ki. Domates salçası almıştık. Mısır konserve alalım bir tane. Sonra burada oyuncaklar var kızlar. İsterseniz alabilirsiniz. Bakalım annem. Aynısından bize var. Biliyordum. Neyse. O zaman diğer tarafa geçelim.
Wow. Bir dakika. Hı. Anne, şu patates çubuklarından alabilir miyiz? Tabii ki alabilirsiniz kızlar. Ben de hiç denememiştim. Alalım mı Alex bizden? Alalım. Alabilir miyiz? Alabilirsiniz tadım olarak. Tam da yetiyor bu arada. Şey, biz bir paket alabiliriz. Tamamdır. Bu arada ne kadar bu? Şey, altta zaten ödeme yapılıyor biliyorsunuz. Bu yani uygun olduğu için 30 lira falan. 30 diyorum. Pardon. 20 22 22.95 lira. Tamam. Alalım bunu da bundan. 95 yalnız. Evet, tamam. Burada da bir tane şeyler var, içecekler var. Bunlardan da alacağız. Bir de meyve suları var. Alalım. Biliyorsunuz ki arkadaşlar marketlere bazen böyle kekler falan geliyor. Buraya da kekler gelmiş. Bu arada diğer videomuzda arkadaşlarla tek renk challenge yapmıştık. Bu yenilebiliyor yani. Sonra burada cupcake'ler falan var. Biz cupcake almayacağız. Sonra burada da bakın burada bir tane daha alabilirmişiz. Yani burada buzdolabında oluyor. Dur bize gelelim. Sonra ne alalım? Bir keresinde yurt dışı abur cuburlarını deneme şeyde buradan almıştık bu arada. Yani güzel bir şey bence bu. Ama almayacağım. Balık alalım bir tane. Başka bir şey buradan almayacağım. Konserve ürünleri var. Evet, tabii ki de yaprak sarması alacağım. Marketin yaprak sarması pek iyi olmuyor biliyorum ama yine de yani kötü de değil, alacağım yani. Zeytin alıyorum. Burada da hazır ürünler var. Lazanya var. Köfteli bir yemek var. Burada da mısır var. Konserve mısır almıştık zaten. Burada nugget var. Nugget çok kullanmıyorlar dediğim gibi ama yine de alıyorum yani. Sosis alacağım bir tane. Bu sosis bu arada.
Doldu kesinlikle. Kesin galiba. Burada sulu meyve var. Evet. Sonra burada da arkadaşlar biliyorsunuz ki markette bazenlere uygun böyle tabak çanaklar falan bilmem ne gelir. Buraya da gelmiş arkadaşlar. Burada çaydanlıklar falan var vesaire vesaire. Çaydanlık almayacağım, var zaten bize. Oklava alalım. Bir tane şöyle. Sonra pasta kalıpları var. Ve bende var bundan yine. Ekmek şeyi de var. Bu arada ürünleri ben buradan almıyorum. Ama bazı ürünleri alırım belki. Alıyorum yani. Şu mavi, beyaz ve yeşil tabakları almak istiyorum. Çok güzeller. Sonra fırın var. Adını unuttum. Air fry değil. Bu air fry. Sonra burada da yemek yapma şeyi. Bende var bundan yine. Ve şundan almak istiyorum. Set halinde kutusundan çıkartayım. Bir şey olmaz herhalde. Burada spatula alacağım bir tane. Eski evimize kaldı, alamadık. Sonra başka. Ay, dolabı kapatalım. Başka bir şey almayacağım. Alayım mı bakalım bir. Almıyorum. Çocuk tabakları falan var. Onları da kız çocuklarıma kullandırmıyorum. Bir tane bizim kullandığımız çok iyi var. Bu arada göstereyim isterseniz. Hello Kitty desenli bir tane kırmızı beyaz var. Böyle normal gri ve siyah ve sarı var. Ben olsaydım griyle alırdım bu arada. Bunları koyalım. Sığmadığı için şöyle alıyorum. Arkadaşlar ya da ben şu bitkiden almak istiyorum. Yeniliyormuş. Arkadaşım yediği için. Ben de denemek istedim. Bir de portakal suyu alacağım. Ay kapat, açalım. Açmayı unuttum. Hı. Şimdi de arkadaşlar aşağıya ödeme yapmaya gideceğiz. İnşallah çok az. Bence çok az tuttuğunu yani az tutabilir çünkü yeni açılmış diyemem ama yani 2-3 gün olmuş yani açılalı. O yüzden yani. Şimdi de o zaman aşağı katta ödeme yapmaya gidelim. Arkadaşlar biraz korkmadım da değil yani, bayağı şey aldık. Yani çok da gelirse şaşırırım ama çok da şaşırmam. Çünkü bayağı şey aldık yani. Hı.
Tamam. Gidelim.
Al. Al ye de gidelim.
Tek buradaki herkes bir tane şey mi? Evet. <laughs> Biraz şaşırmış olabilirsiniz. Evet. Biraz şaşırdım, özür dilerim ama. Allah. Koyalım bu ürünleri buraya mı koyacağız? Evet, koyalım.
Çorba da pişiyor. Mercimek çorbası.
Hatta onları geçmeyin. Direkt ben bakayım şöyle. Tamam. Fiyat aslında bayağı pahalıydı ama yani
Ispanak mı?
ama üçüncü gün olduğu için, yani yeni açıldığı için fiyatı yine de birazcık pahalı, 10 bin lira. Yani aslında yani diğer ki fiyatlardan ucuz. Evet, ucuz yani. Çok şaşırmadık. Şöyle. Fişinizi vereyim ben size. İki tane fiş. Ha, pardon, yanlışlıkla vermişim bir tanesini. Güle güle kullanın. Bir daha gelebilirsiniz. Teşekkür ederiz. Gelebiliriz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu kadar birazcık evet fazla geldi ama yine de diğer marketlerden ucuz yani. Diğer videomuzda ne olmasını istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada 300 aboneye çok az kaldı. O yüzden teşekkür ederim. Neyse. Allah. Bay bay. Şimdi biz bu ürünleri yerleştireceğiz dolabımıza. Yani bize kolay gelsin deyin yorumlarda. Neyse, bay bay. Sizi seviyoruz.